Bursa Elit Lig ikinci hafta mücadelesi Altın Saban Halı Saha tesislerinde Helvacı Yakup FC Kareas'ta karşı karşıya geliyor. Maçta bir birlik eşitlik var. Daha ilk dakikada gelen goller ile biz yayına girene kadar iki takım da birer tane gol attı. Ve bir birlik eşitlik var. FC Kareas Helvacı Yakup karşısında. Sağ taraftan Helvacı Yakup atak geliştirmeye çalışıyor. Kareas savunması orada bir blok şeklinde araya girdi ve şu anda kendi yarı sahasından topu çıkartmaya çalışıyor. Sol tarafta bir boşluk gördü ama savunma araya girdi. Sağ taraftan şimdi hızlı bir atak geliştiriyor. Atak kaleciye kadar. Kalecinin müdahalesiyle top dışarı çıkıyor. Korner. Köşe vuruş kullanacak FC Kareas. İyi bir orta. Ümit! İstediği gibi olmadı. Dışarı çıkıyor. Kardeşim golü sen atmıştın galiba. Evet. İsim neydi? Evet, İrfan'ın golü. Bir yandan da oyuncu arkadaşlarımızı tanımaya çalışıyoruz. Orta sahada bir pas hatası Ümit. Ümit. Pas atacak arkadaşını aradı. Evet, bugün arkadaşlar gerçekten iyi de bir rüzgar var. Kaleci. Evet, bir faul. Ömer'in ve İrfan'ın golleriyle maçta eşitlik var. FC Kareas, Helvacı Yakup. Helvacı Yakup da ligimizin, turnuvamızın Metehan. Metehan. Sağ tarafta İrfan pas bekliyor. İstediği kontrol edemedi taç. Helvacı Yakup da turnuvamıza yeni katıldı. İlk maçları Metehan Zeybek önderliğinde, kaptanlığında. Bakalım ilk maçında tecrübeli FC Kareas karşısında nasıl bir oyun sergileyecekler? Ümit. Ümit uzaklaştırdı. Savunma. Beytullah. Ümit. Ümit çok güzel geçti ama evet, orada bir faul tespit etti Mehmet Uçar. Evet, bakalım direkt kaleye bir şut mu olacak? Paslaşarak mı kullanacaklar? Topun başında Ümit Demir, iki kişilik baraj. Kaleci dikkatli. Ümit. Ümit'in vuruş kaleci. Şimdi köşe vuruş kullanacak. Sağ taraftan FC Kareas savunma uzaklaştırdı.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Savunma. Metehan. Metehan uzaklaştırdı. Sarı olan Enes mi? Evet, Enes'e gelmeden savunma araya girdi. Ümit. Beytullah. Ümit. Ümit. Ara pasında savunma. Enes'in koşu yoluna ama hızlı bir pas oldu Enes için. Maçta 1-1'lik eşitlik var. FC Kareas 1, Helvacı Yakup 1. İrfan'ın ve Ömer'in golleri maçın ilk dakikalarında geldi. Canlı yayın için hazırlık yaparken çok erken gelen iki gol. Ümit, Beytullah. Beytullah'ın pası savunma. Kendi yarı sahasında paslaşarak çıkmaya çalışıyor. Bir pas hatası. Uzaktan vuruş. Kaleci Metehan. İrfan. İrfan geçti. Enes bomboş. İrfan. İrfan'ın vuruşu kaleci. İrfan kendi adına ikinci, takım adına da ikinci gole çok yaklaştı. Kaleci son anda topu dışarı gönderiyor. Az önce de ceza sahası dışından bir şut denemesi yaptı FC Kareas. Hemen akabinde Helvacı Yakup yeni bir atak geliştirdik kendi takım adına. Uzaktan vuruş savunma. Ümit. Ümit. Foul. Atış kullanıldı. Bomboş. 2'ye 1. İyi bir pas. Karşı karşı vuruş kaleci. Devam ediyor atak. Savunma uzaklaştırdı Metehan. %100'lük gol pozisyondan yararlanamadı FC Kareas. Evet, güzel bir maç olacağı belli arkadaşlar. Beytullah. Ümit. Ümit'in pası orada Enes araya girdi. Elle bir müdahale tespit etti hakem Mehmet Uçar. Evet, Helvacı Yakup. Yeni takımımız, turnuvamızın onlara da hayırlı olsun dileyelim. Nice güzel maçlara dileyelim. Tecrübeli FC Kareas karşısında eşitlik var. Ümit. Ümit bıraktı. Vuruş savunma. Ümit vuran kim? Aziz, okey. Aziz'in şutu savunmadan geri döndü. Evet, o anda karambol vardı. Savunma veya kale diyelim. Kaleyi bulmayan bir şut diyelim. Şimdi hızlı çıkmak istiyor Kareas kendi yarı sahasından.
Savunma araya girdi. İrfan var, Enes var ileride. Çıkmadan yakaladı. Sağ tarafta Aziz. Ümit. İstediği yere gönderemedi. Metehan. İrfan. Beytullah araya girdi. Savunma yine Beytullah. Şimdi hızlı çıkıyor Aziz. Aziz şut pozisyonu arıyor ama savunma izin vermedi. İyi bir orta. Kale boş. Vuruş, top ağlarda, gol 2-1. Ömer'in golü, kendi adına ikinci, takım adına da ikinci golü atıyor Ömer. Yeniden öne geçiyor FC Karaağız Helvacı Yakup karşısında. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek Helvacı Yakup FC Karaağız'ın bu golünden sonra. Metehan'ın arkasında kalan bir pas. Şimdi Aziz bıraktı. Atak devam ediyor, savunma. Şimdi sol taraftan köşe vuruş kullanacak FC Karaağız. Atış kullanıldı. Ümit bıraktı. Aziz. Aziz'in şutu, top dışarıda. FC Karaağız maça başlar başlamaz Ömer'in ayağından bir gol buldu. 1-0 öne geçti. Hemen akabinde Helvacı Yakup'un <clears throat> İrfan'ın golüyle eşitliği yakaladı. Az önce Ömer. Enes, Enes vuruş, top ağlarda, gol 2-2. İrfan'la Enes'in işbirliğiyle skor yeniden eşitleniyor. Yani golden sonra dedim arkadaşlar, bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek dememe kalmadı. Enes de karşılık verdi. Skor 2-2. Evet, FC Karaağız kolay gol buluyor. Kolay da gol yiyor bu dakikaya kadar. Yani önde 3-4 dakika duramadı diyelim. Şimdi bir atakta Enes. Enes çıkmadan yakaladı. Enes. Evet, Mehmet Uçar'ın kararı korner. Metehan Zeybek köşe vuruş kullanmak için topun başına geçen isim Helvacı Yakup'ta. İçeride İrfan dışarı çıkıyor. Ön direkte topla buluştu. İstediği gibi vuruş yapamadı.
Aziz sağ taraftan hata geliştiren isim. FC Kareas adına. İçeride Ömer var. Ümit var. İyi bir orta kaleci. Atak devam ediyor Ümit. Evet, orada ayağını fazla kaldırdı Metehan Zeybek. Şimdi tehlikeli bir yerden atış kullanacak FC Kareas. Topun başında Ümit Demir. Mehmet Uçar barajın duracağı yeri gösteriyor. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu vuruş. Ümit ara pasında Ömer'i görmek istedi. Savunma uzaklaştırdı. İleride hiç kimse yok. Evet, biraz filenin gazabına uğruyoruz. Rüzgarda kusura bakmayın. Bir yandan da onu düzeltiyorum. Savunma Metehan. Aziz. Aziz'in vuruşu kaleci. Bakalım hızlı çıkabilecek derken bir top kaybı. Atış kullanıldı. İrfan'a hızlı pas oldu. Kaleci. Sağ taraftan şimdi Beytullah. Ümit. Ümit. Bir. Ümit'in, evet. Ümit'in hareketi orada faul. Metehan Zeybek yerde kalan isim. 2-2'lik eşitlik İrfan. İrfan savunma izin vermedi. Ümit. Çok soğukkanlı orta sahanın dinamosu Ümit. Pasında Ömer. Aziz. Pas atacak arkadaşını arıyor. Uzaktan vuruş üst direkten geri dönüyor. Beytullah, Ümit. Ümit'in vuruşu savunma. Metehan Zeybek. Orada müdahale eden oyuncu Aziz. Senin adın neydi biraderim ya? Duyamadım. Fırat. Şimdi İrfan. İrfan'ın vuruşu savunmaya da çarpan top dışarı çıkıyor, korner. FC Karaas 1-0 öne geçti. Helvacı Yakup eşitliği yakaladı. FC Karaas 2-1 öne geçti. Helvacı Yakup eşitliği yakaladı. Ve goller arka arkaya geldi. Şimdi sağ taraftan Helvacı Yakup köşe vuruşunu kullanacak. Atış kullanıldı. İrfan Enes oradaydı. Ümit uzaklaştırdı. Ömer. Aziz. Aziz'in pası. Şut pozisyonu arıyor. Vuruş, savunma Ömer. Bıraktı. Aziz'in vuruşu. Direkten geri dönüyor. Bir şut daha top ağlarda, gol Ömer. Ömer hat-trick yapıyor. Daha ilk yarı bitmeden 3-2 öne geçiyor FC Kareas.
3 kere öne geçti FC Kareas. Bakalım Helvacı Yakup eşitliği yakalayabilecek mi? İrfan, Metehan. Evet, baskı sonuç verdi. Bakalım savunma uzaklaştırabilecek mi? Arkadaşlar gerçekten yani zorla gel at dercesine Helvacı Yakup savunması topu uzaklaştıramıyor veya oradaki pas organizasyonunu doğru yapamıyor. Geriye düştüğü golde de böyle bir hatadan geldi.
Ozi ters.
Orada bir top kaybı daha. Beytullah, Aziz Ömer'e gelmedi. 3-2 FC Kareas'ın üstünlüğü var. Sağ tarafta Metehan bomboştu. İstediği yere gönderemedi. İrfan orada. Şimdi Aziz. Aziz çok rahat geçti savunma. Ümit. Ümit şut pozisyonu aradı. Ömer topla buluşturdu. İrfan. Beytullah'tan çıkıyor top dışarı. 3-2'lik üstünlüğü var FC Kareas'ın. Taç atışı kullanıldı. Aziz. Enes. Enes Ümit'i geçti. İrfan. İrfan bomboş. Kaleci çok başarılı. Ara pasında Aziz. Savunma orada müdahale etmeye çalıştı. Ömer'e. Ömer. Ömer'in vuruşu istediği gibi olmadı, top dışarıda. Az önce İrfan'la çok net bir gol pozisyonu buldu. Helvacı Yakup. Kaleci başarılıydı. Eşitliğin sağlanmasına izin vermedi. Şimdi Helvacı Yakup gol arıyor ama çok açık veriyor savunmada. Kale. Evet arkadaşlar, orada bir karar. FC Kareas'ın lehine bir karar. Bir el teması mı, faul mü anlayamadık. Evet, Ümit topun başına geçti. Şimdi atış kullanacak. Ümit Aziz topun başında. 3-2'lik FC Kareas üstünlüğü var. Helvacı Yakup karşısında. Bıraktı, top dışarıda.
Evet, topun gelmesini bekliyoruz. Evet, şu anda sahada kimleri konuşabiliriz derseniz, yani İrfan ve Enes şu anda Helvacı Yakup'ta başarılı isimler. Kaleas'ta da şu dakikaya kadar Aziz ve Ümit Demir özellikle ve Ömer şu anda göze çarpan isimler. Şimdi Helvacı Yakup kendi yarı sahasından pas yaparak çıkmaya çalışıyor. Metehan. Aziz'den dışarı çıkıyor. Metehan. Enes. Enes vuruş savunma. Ümit. Bıraktı Beytullah. Ümit. İrfan oraya araya girdi. İrfan müthiş hareket. İrfan. İrfan çok iyi bıraktı. Metehan. Şut pozisyonu arıyor. Metehan İrfan'a bıraktı. İrfan. Enes de istediği gibi bırakamadı orada. Enes daha geride kaldı. Ümit şimdi tehlikeli bir atak. Kaleas adına bıraktı. Ümit top ağlarda gol. 4-2. Yani eşitlik Helvacı Yakup adına geliyor derken orada bir pas hatası ve çok boş yakalandı Helvacı Yakup savunması. Farkı 2'ye çıkarttı. FC Kaleas Ümit'in golüyle. 3 tane Ömer'in golü var. Bir de Ümit Demir'in. 4-2 önde şu anda FC Kaleas. Skorla beraber Helvacı Yakup'un da oyunda üstünlüğü var tabii ki. FC Kaleas'ın üstünlüğü var. Helvacı Yakup biraz daha kontra atakla gol bulmaya çalışıyor bu dakikaya kadar. Ama ileride Enes ve İrfan'ın işbirliği iyi. Goller de onlardan geldi. Şimdi İrfan. Savunma. Aziz. Enes. Enes'in pası. Şimdi atak gelişebilir. İrfan bomboş sahada. İrfan ondan önce Aziz araya girdi. İrfan topla buluşsa belki farkı 1'e indirecek gol gelebilir. Savunmada Aziz başarılı. Şimdi atış kullanılacak. İrfan kullandı. Ümit. İleride Ömer bomboştu. Enes'le beraber Enes. Şimdi hızlı bir taç atışı gelir mi dedim ama savunma toplandı. Ümit bomboştu.
Atış kullanıldı. FC Karaağız atak geliştirmeye çalışıyor. Sağ taraftan Beytullah. Beytullah'ın ortası efsane bir gol daha. Aziz'in golü. Aziz'in golü Beytullah'ın ortasında. Güzel bir gol daha izledik. 5-2.
Kafa golü sen attın.
Gel Beyto, Beyto uzaklaşma Beyto.
Keşke.